Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Muratpaşa'da bulunan Cavalli Cafe Bar Bistro İşletme Müdürü Ali Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Ali Bey, genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum. Ali Bey kimdir, kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Adım Ali Güzelkara. Bir 16 yıldır kadar bu sektörün içindeyim.
Hı hı.
Mutfakla başladım aslında. Daha sonra buralara kadar geldik.
Hı hı.
Öyle diyelim. İşletmemiz yeni. Daha 2 ay, 3 ay kadar bir zamanımız oldu.
Hayırlı olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz. Bunun haricinde işte daha iyi nereye gidebiliriz, daha iyi müşterilere nasıl hizmet verebiliriz diye çalışıyoruz.
Bu şekilde planlamalar başladı.
Planlamalara başladık.
Gayet güzel.
Güzel, devam edeceğiz.
Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafir geldiğinde buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Buradan şöyle hizmetlerimiz olabilir. Haftada 3 gün bir canlı müziğimiz oluyor. Daha çok böyle caz blues tarzında güzel bir grubumuz var. Daha aslında gastro bölümünde, hani kendi işimde olan gastro bölümünde insanlara etrafta yiyemeyecekleri değişik tatlar sunmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde bir barımız var. Barla beraber değişik lezzetler, sürekli demolarımız oluyor. Sürekli Ar-Ge çalışmalarımız oluyor. Daha güzel ne yapabiliriz, ne edebiliriz, insanları memnun edebiliriz fikriyle beraber zaten yürüyoruz.
Hı hı.
Sürekli çalışmalarımız devam ediyor. İnsanlara artık standartlardan çıkmak istiyoruz. Yani bu standartlardan bir çıkalım, çıkaralım.
Evet, evet.
Daha ne iyi sunabiliriz kafasında gidiyoruz.
Biraz da zaten artık herhalde memleketin her tarafında gençler bu standart kafadan uzaklaşıyorlar.
Evet.
Yeni yeni şeyler görmek, yeni müzikler dinlemek, yeni yerler keşfetmek, yeni tatlar tadmak. Biraz biraz herhalde buralara doğru evrimleştik biz de, değil mi?
Bence çok iyi oldu.
Hı hı.
Çünkü ben tamam 16 yıldır bu meslekte olabilirim ama ustalarımdan bahsedeyim. Çok bir şey öğretemediler.
Evet.
Çünkü gelişime çok kapalıydılar.
Evet.
Yeni gelen nesille beraber aslında biraz daha umutluyum. Böyle daha güzel, daha yenilikçi, daha araştırmacı nesil geliyor.
Doğru. Hı hı.
O yüzden bundan da umutluyum. Daha iyi yerlere, özellikle Türk mutfağını, Türk işletmelerini diyeyim, daha iyi yerlere taşıyabilecekler diye inanıyorum.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki efendim, Burada şunu merak ediyoruz. Şimdi siz tabii ki bir 16 yıllık geçmişiniz var ve bu süreçte de birçok deneyim yaşadınız. Nelere dikkat etmek lazım bu işi yaparken, incelikleri nelerdir?
Yani başlangıç olarak tekrar diyorum, mutfakta ise mutfağın incelikleri çok fazla.
Hı hı.
Bir işletmeciliğe geçtiğinizde oranın da incelikleri çok fazla aslında. Benim belki avantajım bir yerin mutfağından, en dibinden başlayarak bu şekilde gelmekti. Her yeri görmek, yaşamak, onunla beraber ilerlemek daha iyi oldu benim için tabii ki. Bunda en başta temizlik, titizlik, daha sonra dışarı çıktığınızda bu müşteriye de yansıyor.
Hı hı.
Nasıl hitap edeceğini bilmek veyahut personelle nasıl ilgili olabileceğini görmek gibi.
Doğru. Hı hı.
Ve dükkanın sadece dışarıdan görünür değil, içeriden nerelere dikkat edebileceğin, hassasiyetle davranabileceğin konular. Bu şekilde oradan gelerek olduğu için biraz daha ince detaylara inebiliyorum diye düşünüyorum <laughs> kendimce.
Evet. Doğru. <laughs> Gayet güzel açıkladınız. Peki müşteri potansiyelimiz daha ağırlıklı hangi bölgeden geliyor?
Müşteri potansiyelimiz şu anda bulunduğumuz bölgeden, biz Lara bölgesindeyiz.
Hı hı.
Bulunduğumuz bölgeden çok daha fazla müşteri alabiliyoruz. Tabii ki reklamlarımızla, onlarla, bunlarla daha dediğim gibi yeni bir işletme olduğumuzdan dolayı şimdi Antalya'da şöyle bir şey vardır.
Evet.
Bir duyulma süreci vardır Antalya'da. Daha sonra bir tüketme süreci vardır.
Hı hı.
Daha sonra da bırakma süreci vardır. Yani bizim Antalya müşteri portföyü böyle aslında.
Anladım.
O toparlanma sürecinden sonra eğer ki değişim sağlamazsanız çok çabuk unutulur gidersiniz. O yüzden biz yeni yeni, yeni yeni değişikliklerle, onlarla bunlarla gidelim.
Doğru.
Yani şunu yapalım istemiyorum hiçbir zaman. Göç yolu düzelir değil. Biz yavaş gidelim, tamamen oturtalım.
Aynen.
Daha sonra sürekli sürekli değişikliklerle bu şekilde yolumuza devam edelim. Hani unutulmayalım.
Evet.
Kalıcı olalım, sürekli kalıcı olalım kafasındayım.
Bence öyle de olacaktır.
Ya
Çünkü herhalde başında siz olduğunuz sürece süreç ince ince güzel işleyeceksiniz.
çok teşekkürler.
Öyle tahmin ediyorum. Peki çalışma saatlerimiz nelerdir burada?
Bizim çalışma saatlerimiz saat 4 ile gece 2 arası. Çünkü sabah buralarda çok fazla bir müşteri potansiyeli yok ya da misafir diyeyim. Misafirimiz çok fazla olmuyor. Şöyle ki yaz ayı itibariyle, yani baharda Mart, Nisan gibi etrafımızda çok fazla otel olduğu için, şehir oteli olduğu için gelen yabancı turistlere bir sabah 11-12 gibi kahvaltıyla başlayan Bir şey sunmak istiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Bu da işte yavaş yavaş olabilecek bir şey.
Oturacak. Aynen öyle.
Bakalım ama şu anda 4 ve 2 arası.
Hı hı. Peki efendim, lokasyon olarak biz Antalya'nın tam olarak neresindeyiz? Dilerseniz burada açık adresimizi paylaşalım. En azından seyircilerimiz yerimizi tam net bir şekilde öğrenmiş olsunlar.
Biz Antalya'da Lara bölgesindeyiz.
Hı hı.
Şirinyalı Mahallesi'ndeyiz.
Hı hı.
İlçe olarak Muratpaşa ilçesi.
Peki efendim, seyircilerimizin sizlere ulaşması adına sizlerden bir iletişim numarası, bir de sosyal medya hesaplarınızı paylaşmanızı isteyelim.
Tabii ki. Instagram hesabımız Cavalli Antalya olarak geçiyor. İletişim bilgisi olarak da 537 666 0710 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirler.
Gayet güzel. Peki efendim, son olarak seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi yeni lezzetler, bar, mutfak, mekan olarak yeni şeyler tatmak isterlerse her zaman bekleriz.
Hı hı.
Dediğim gibi 4-2 arası açığız.
Hı hı. Aynen.
Her zaman haftanın 7 günü buradayız. Güzel hizmetle bekliyoruz herkesi.
Gayet güzel. Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Antalya halkına kazandırdığınız bu önemli hizmet için de sizleri tebrik ediyoruz. Yeni bir yer, taze bir yer, gelişecek olan bir yer ve inşallah uzun yıllar boyunca da adınızla ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Rica ederim. Evet. İnşallah. İşimin uzmanıyım.